Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun gerçek?
Hayır.
Yankı bir önceki videodan gerçek paralar ne yapıyorsun ya?
O zaman
Ay olmadı ya.
direkt
Aa. Yankı bulmuş. Eğlencesini bulmuş Yankı, tamam. Geri yerleşebilirsin evine. Of çok büyük ya. Çok güzel ya. Ya buraya ben giremiyorum bile. Bu ne? Ya Yankı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine şahane bir video ile karşınızdayız. Görmüş olduğunuz gibi biz hazırız yine. Nereye hazırız?
kampa.
Kampa hazırız tabii ki. Arkadaşlar biliyorsunuz havalar böyle yağmurluydu, karlıydı falan. Gerçi karda bile yaptık. O da ayrı, o rüzgarlı havalarda da yaptık. Ama bugün hava mis gibi ve gün bugündür dedik. Hemen bahçemize ineceğiz.
Kampa gidiyoruz.
Güzel bir çadır kuracağız.
Kamp yapacağız.
Ama tabii ki içinde böyle bir sürprizler, bir şeyler bizleri de sizleri de bekliyor olacak. Haydi bakalım arkadaşlar, videomuza geçmeden önce beğenilerinizi bekliyoruz. Yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar ve kanalımıza tabii ki ama tabii ki bizim şöyle klasik YouTube yastığımızla birlikte abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Eşyalarımız bunlar. Neden bu kadar fazla eşyanız bu kez var derseniz bakar mısınız? Daha alta doğru uzanıyor çünkü. İşte bunun ne işi var mesela da derseniz arkadaşlar hepsi hem bize sürpriz hem size sürpriz. Çadırımız burada ama bir tane de küçük çadır var. Bakalım küçük çadırda kim kalacak, büyükte kim kalacak? Bunları da aşağıda bakalım nasıl belirleyeceğiz. Haydi gidelim bahçeye. Evet arkadaşlar, indik, mis gibi hava, bahçe mis gibi, yemyeşil. Böyle kendimize biraz daha kuytu bir yer bakıyoruz açıkçası. Çünkü şu taraflar rüzgar. Bence bu kez bu tarafta kuralım. Ne diyorsun Yankı?
Ben
Bence de diyor. <laughs>
futbol oynarmış gibi böyle.
Yankı topa daldı. O topla birazdan ne yapacağız? Bakalım ne olacak? Neler olacak? Yankı, Yankı bence burası iyidir. Ne diyorsun? Şöyle bir yerleşelim ya şuraya. Şöyle şimdilik koydum bunları. Şunları da şöyle koydum. Bunlar tabii sınıflandırılacak. Niye derseniz bugün iki çadır açıyoruz arkadaşlar ve küçük kime çıkar, büyük kime çıkar, bunlar da sürpriz tamamen. Şimdi Yankı arkadaşlar
Önce oyunumuzu
tamam, oyunumuzu oynayacağız, evet, bir oyun belirleyecek bunu ama ne yap, şimdi bir paylaşım yapalım mı? Büyük yastık neye yakışır? Ah saçım, ne yaptın Yankı? Of. Yankı çok da adaletsiz olmasın diye arkadaşlar büyük çadıra küçük yastık veriyorum. Hop, küçük çadıra da büyük yastığımız. Abone olmayı unutmayın bu arada. Büyük örtüyü nereye versem ya? Ama büyüğe vereyim ya onu. O kadar da değil Yankı. Bak bu da böyle olsun. Bunların, ha bak onu tek alırsın ama bunu alırsan iki tane alırsın. Mesela alırsın derken yani ya da ben alırım, bilmiyorum. Bunu oyun belirleyecek. Tamam, bunu da küçüğe koyduk. Arkadaşlar bence adaletli bir dağılım oldu diyorum. Öyle gibi düşünüyorum. Şimdi oyunumuza gelecek olursak bizim hangi çadırı alacağımızı belirleyecek oyunumuz O da şu şekilde.
Anne. Basketbol.
Birisi arkadaşlar içimizden biri, yani Yankı ya da ben ilk seçimi yapacak. Bunu ya da diğerini seçecek. Bilemiyor.
Basketbol.
Ha, çantaları da ayıralım. O zaman madem küçük çadırsa büyük çanta gelir.
Anne bak. Anne bu bildiğin basket.
Büyük çadıra da küçük çanta gelir arkadaşlar. Çok gayet adaletli.
Anne.
Şimdi hemen oyunumuzu da anlatıyoruz. Hemen şurada gördüğünüz gibi rüzgarın da etkisini unutmamak lazım Yankı. Şimdi bunu belli bir mesafeye koyalım. Ne diyorsun? Çadır seçeceğiz.
Tamam.
Şuraya bırakalım mı?
Tamam.
Mesafe nasıl ama? Olduğumuz yer nasıl?
Bu basket.
Yani şuradan, buradan arkadaşlar basket atmaya çalışacağız. 3 hakkımız var. 3 kere Yankı atacak. 3 kere de ben atacağım. Kim kazanırsa, kim daha fazla basketi atmış olursa ilk seçim onun. Artık ona bırakıyorum yani. Evet anneciğim, hazır mısın?
Evet.
Ama tam böyle, tam kendine böyle inanarak. Heh.
Hadi ya.
Olmadı. Birinci hak gitti arkadaşlar. Yanda yandasın, tam hizasına git. Evet. Oo, 2'de 1. Evet, bir hakkı daha var. Ama çok yakın gitme, çok yakın durma. Heh.
Ya.
1 aldı arkadaşlar. Ben de alırsam eğer eşit kalırız. O zaman ne yaparız bilmiyorum. Onu da o zaman düşünürüz.
O zaman da voleybol oynayalım.
O zaman da voleybol oynarız. Dur bakalım. Şimdi. Ay olmadı ya.
Direkt bak direkt.
Aa, olmadı.
Anne bak.
Köşesine çarptı.
Anne bak.
Resmen olmadı.
Bak direkt yani bak şöyle şartı böyle yere düştü.
Bir de arkadaşlar böyle bakar mısınız, esnediği için hop zıplattı topu dışarıya yani. İçeriye de atmadı. <laughs> Durun bakalım şimdi 2.
Yakınlar.
Ya olmadı o kadar. Aa, ayarladım ve bunu arkadaşlar ne bileyim çok kolay gibi görünüyor ama olmuyor. Rüzgar mı etkili? Yok, rüzgar da yok aslında.
Ve evet, 2, 1 at.
Ya aa, inanmıyorum. O kadar iyi ayarladığımı düşünüyorum ki. Ya buradan zıplar mı ya? Ya inanmıyorum. Tamam. <laughs> Yankı kutlamam bittiyse seç istersen yani. Of ya.
Seninki.
Yankı bence bak burada da büyük çanta var. Yani küçüğü de seçebilirsin aslında. Büyük çanta da iyidir yani. Ne çıkacak bilmiyoruz sonuçta. Hangisini seçiyorsun? Bu mu yoksa bu mu? İki bölüm var. Ne?
Bunu istiyorum bunu.
Ya bak ama bak bu daha güzel sanki. Baksana büyük çantan var. Daha fazla eşyan var.
Anne ben şunu aldım. Küçük olanı büyük çanta aldım diyelim ki. Yeri sığmazsa boşuna aldın o kadar eşya. Boşuna uğraşmışsın.
Ya işte Allah'ım ya tamam mı? Allah'ım ya arkadaşlar küçücük şey.
Anne.
Ya ben ne yapacağım bunun içinde? Yankı inanmıyorum sana ya.
Anne büyük şey var ya.
Heh.
Mesela küçük seçtin ama geniş alanın olduğu için eğlenebilirsin.
Ben bunun nesini kuracağım ya?
Like.
Ben bunun nesini kuracağım? Allah aşkına bu nedir ya? Şuraya bak. Şuraya bak ya. Bu ne ya? Yankı bu ne? Her yere hava alıyor bir de arkadaşlar bunun. İçine oturmazsam ayakta bile duramaz bu çadır. Aa, Yankı bu uçuyor. Yankı. Arkadaşlar bu durmayacak gibi.
Aa, uçuyor.
Hemen büyük çantamı, bir dakika büyük çantamı içine yerleştireyim ki uçmasın.
Uçuyor. Uçuyor. Aa,
Tamam. Ben çadırımı kurdum. Gerisi sende Yankı. Kur bakalım çadırını görelim.
Yani ben kuramıyorum.
Anneciğim ama seçerken düşünseydin.
Yani haksızlık.
Haksızlık diyor. Aldı büyüğü.
Ama onun da çubuklu olması lazım.
Yok ama çubuğu yok, ne yapayım? Çok kolay kurulum arkadaşlar. Hani bunlara diyorlar ya kolay. En kolayı bunlar. Yardım edeceğiz tabii yani. Etmezsek olmaz. Mecbur, madem çadır günümüz bugün, kamp günümüz. Yankı hemen çıkaralım malzemelerini, hemen bir arkadaşlar hızlıca kuralım. Yerleşelim evlerimize. Of ya, kendi evim gibi açıyorum ama arkadaşlar yani siz biliyorsunuz durumu. Öyle olmadığını maalesef. Yankıcığım hazır anneciğim evin. Aa, çuval yarışı mı? Ne oluyor? Yankı bir tane daha böyle bir deneyebilir miyim ya? Bana arkadaşlar çuval yarışı Yankı çok istiyor.
Şövalye.
Ama yani çok küçük olur anneciğim bana ya. Bu çok zor benim için.
Zıplat yani.
Ya bu ne, zıplatırım kendimi de daha yüksek zıplayayım bari. Bu ne? Çok eğiliyorsun.
Evet.
Boyu kısa çünkü Yankı. Bunun boyu kısa. Yankı bulmuş. Eğlencesini bulmuş Yankı, tamam. Yankıcığım evin hazır, kurabilirsin, hazır. Yeni yerleşebilirsin evine.
<laughs>
Heh, öyle o kadar mı gideceksin? Öyle gideceksin.
Evet.
Tamam. Hop. <laughs> Yankı yumuşak bir yer değil orası, ne yaptın öyle? Hadi bakalım şimdi artık sana ait kurması. Ne yapıyorsan artık. Bakayım şöyle. Çek oradan, çek oradan ucundan. Of çok büyük ya. Çok güzel ya. Resmen bugün burada değilim ya Yankı. Çantanı falan da alabilirsin Yankıcığım. Ben artık evime giriyorum. O küçücük evime gireyim bari yani. Sanki çok bir şey de. Ben ne yapacağım burada, bakar mısınız? Onunki sabit dururken bir de üstelik benimki, bakar mısınız arkadaşlar? Uçarım ben bununla. Yankı misafirliğe çağırır mısın beni? Hem en acilinden böyle hemen yani. Belki çağırırsın, belki bir şeyler ikram edersin bana. Ne diyorsun?
Birazdan çağırırım.
Olur mu? Oh. İnşallah da çantanda güzel şeyler vardır yani. Bilemem. Bilemem artık orasını. Küçük çantaya inşallah çok bir şeyler koymuşsundur. Ya bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar gerçekten bu nedir ya? Dur. Bu kadar bile büyük geldi yani. Bunu bile katlayacağım şimdi. Resmen.
Ya bu ne ya?
Ne oldu? Ne getirdin?
Koca fıstık gelmiş.
<laughs> Arkadaşlar ya bir şey söyleyeceğim. O küçük çantaya onu koymuştum. Sonra değiştirecektim buraya ama unuttum onu orada. Ya artık ne yapayım ama büyük çadırı alan sensin. Ay ne oluyor? <laughs> Ya hayır. Ya <laughs> ya çantamı alıyor ya. Aa. Çantamı da kaptı. Şeyi kaptı. Oo vallahi bunu da fırlattı buraya. Aa. Ya inanmıyorum. Evet benim hatam bu. Evet su da var. Ama yani Yankı bu kadar da olmaz ama ya.
Oh be, sonunda. Birazcık patlamış mısır yiyelim.
Ya ciddi olamazsın Yankı ya. Hiç başka bir şey koymamış mıyım buna? Arkadaşlar tamamen benim hatamla.
Patlamış mısır.
Ha, bana hava atıyor hem çadırıyla, hem bu haliyle hem çantasıyla bana hava atıyor arkadaşlar. Şuraya bakın, durduğu yerde durmuyor bu.
Patlamış mısır açar mısın?
Neyse. Ya bana niye?
Komşu.
Aa, bir de komşu. Yankı bana da verirsen açarım.
Hayır.
Nasıl ya?
1.
Bir tane mi? Kocaman poşetten bir tanecik mi vereceksin bana?
10.
10. Tamam hadi 10. O 15 olur, 20 olur falan olur yani.
30 10.
<laughs> Vay be. Ne kadar gönlü bol görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen 30 olsun dedi. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde küçücük de olsa sevimli bir yerleşim yapmaya çalışıyorum. Şöyle de yastıklarım falan mükemmel değil mi? Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz eğer abone olun ve videonun altına yorumlarınızı muhakkak bekliyoruz arkadaşlar. Mesela bu kampı nerelerde yapabiliriz gibi gibi böyle fikirlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü biz kamp yapmayı zaten çok seviyoruz.
Komşu ben.
Yani sizin de böyle istekleriniz doğrultusunda yapmayı da çok isteriz. Yoh, sıcak güneşe karşı hem güneşlenecek Yankı. Zaten tamam bir şey kalmadı, giriyoruz. Zaten hava mis arkadaşlar. Ben de şu küçük çadırımda.
Vay be, tabak var, su var.
Ya Yankı ya. Bir dakika ben bir gireyim de.
Sonra bu var.
Ya buraya ben giremiyorum bile. Bu ne? Ya Yankı. Onları da bölüştürmeyi unutmuşum. Birini buraya atacaktım ya. İkisi de sende mi onların? Pudingler ikisi de Yankı'da. Ya ay ya. Teşekkür ederim. Komşu komşunun külüne muhtaç. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi komşuluk bunu gerektiriyor. Yavaş yavaş toplayacağım Yankı'dan gibi görünüyor. Durun bakalım. Neyse Yankı. Aa, bana bunu verdin. Bu benim mi tamamen? Ye.
Açman için.
Açıyorum.
30 tane 30 tane yiyeceğim.
Açayım mı? Dur bir dakika açmayayım. Belki başka güzel şeyler vardır. Bir göster bakayım neler var. Bir çıkar bakayım hepsini.
Bu var, bu var.
Ha o da güzel. Bak o da iki tane işte.
Ben onu sevmiyorum.
Hepsini oraya koymuşum ya. Of, nasıl yaptım ben bu hatayı? Bunu oraya...
Ben onu... Mum var.
Eski videolardan mı kaldı acaba? Ne alaka arkadaşlar? Mumun ne işi var burada? Aa gerçekten.
Başka sevdiğim bir şey yok artık.
Bakayım.
Patlamış mısır mı açar mısın?
Aa, Yankı güzel de kokuyor ha. Bak sabun gibi. Böyle değişik kokuyor. Kokla bak.
Ben onu karınca sabun zannediyordum.
Evet.
Aa.
Güzel kokuyor değil mi? Ay ateş olsaydı yanımızda yakardık bunu.
Ben patlamış mısır mı açar mısın artık?
Ateş olsaydı keşke yakardık bunu. Mum ışığında yemek yerdik arkadaşlar, çok güzel olurdu. Arkadaşlar mum ışığında yemek falan diyorum da mum ışığında anca fıstık yerim ben. Şurada bir çanta dolusu hemen size göstereyim. Ya bu kadar büyük bir... Neyse bu poşetten de çıkaramıyorum bunu çünkü delinmiş her yeri. Bunu da mı bana veriyorsun? Aa ne kadar bonkörsün Yankı böyle. Aa.
Sevmiyorum çünkü sevmediklerimi sana veriyorum.
Yankı öyle demeseydin ya. Kalbimi kırdı arkadaşlar. Sevmediği şeyleri veriyor ama ben çok seviyorum neyse ki.
Şöyle.
Patlamış mısır açar mısın?
Ben bütün gün bunu mu yiyeceğim ya? Sorarım size arkadaşlar, bu ne?
Komşu.
Ya o patlamış mısır yerken ben fıstık mı yiyeceğim? Hem de bu kadar. Bakayım bir koklayayım en azından. Of ya. Ne, 30 tane mi alayım? Gerçekten mi? Tamam, 30 tane alıyorum arkadaşlar şuraya. En azından fıstığın kenarına 30 tane alayım ben.
Hadi 50 ol.
Tamam, böyle saymıyorum. Şöyle zaten 10, 10 diye saydım. 20, 30, 40, tamam bir de 50. Tamam arkadaşlar, 50 tane olmuştur zaten. Buyurunuz. Komşu komşunun külüne muhtaç yani, ne yapalım, bir de suyum var. O kadar yani, evimde zaten böyle. Zaten evime sığamıyorum bile. Bir sığayım şöyle bir. Şurayı kapatırsa aa, güneşten korunabiliyorum.
Tadı çok güzel komşu. Kesinlikle.
Tadı güzel mi komşucuğum?
Evet.
Tamam. Aa bak, cırt cırtları benim de var. Bakın arkadaşlar, böyle buralardan cırt cırtlardan kapatabiliyorum. Süper. Oo, güneş beni rahatsız ederse direkt kapatabileceğim yani. Şimdi nasıl bağlamıştım ben bunu? Bir dakika, nasıldı bu?
Peki.
Neyse ya, içeri alayım ben bunu. Tamam neyse, uğraşmayayım böyle. Zaten ben <laughs> emanet evimi kurdum ama biraz arkama yaslanmayı denesem yuvarlanırım yani. Ters takla falan atarız burada. Çadırla birlikte. Bakayım Yankı ne yapıyor? Yankı. Yankı komşu nasılsın? Bakar mısın? Dönüyorum. Çadır benimle birlikte dönüyor arkadaşlar. Ben gidiyorum yani. Komşucuğum size biraz yaklaşayım ben. Ne yapıyorsunuz? İyi mi? Yerleştiniz mi evinize?
Gel.
Ne, geleyim mi? O zaman mısırlarımı da alıp geleyim mi? Ya da fıstık falan. Ben de fıstık getireyim size azıcık. Sizin de mısırlarınızdan yerim. Olur mu? Biraz misafirliğe gideyim bari arkadaşlar. Sıkıldım, küçücük darlandım yani.
Sana şu kadar daha mı süreli?
Darlandım burada ben. Gelme mi diyorsun yani?
Hadi gel diyorum.
Ha gel diyorsun. Tamam, orada vereceksin. Tamam. Alıyorum. Komşucum ben malzemelerimi alıp hemen geliyorum. Demek müsaitsiniz. O zaman geldim. Oh.
Bunlar.
Ne onlar? Ha yiyeyim mi bunları? Tamam. Verebilirsin. Tamam. Çok teşekkür ederim komşucuğum. İçecek bir şeyler yok muydu ya? Su mu vardı sadece?
Evet.
Ya.
Ben şöyle tabağa koydum mesela.
Tabakla tabii ki ya, böyle ikram edilir mi ya kız anne? Misafirin gelmiş yani şunun şurasında. Tabii ki tabakta ikram edilir değil mi? Aa pudingten de iki taneydi. Aa benim orada kaldı ya komşucum ya. Aa yo, burada getirmişim. Bir tadına bakalım mı? Of ya.
Ben bakmam sana.
Ne? Bir dakika. Komşucum bir dakika. Bunun tarihi geçmiş komşum ya. Bunun tadı değişmiş midir acaba? Zehirlenmeyelim. 27.01.22 diyor. Geçmiş arkadaşlar. Ocak ayının bu. Ocak ayından kalmış. Yani bunu çantanıza ne şekilde attınız ya? Bulmuş atmış ya. Arkadaşlar tarihi geçen puding. Keşke açmasaydım. Neyse direkt çöpe gidecek bir şey çünkü bu. Diğeri de aynı şekilde, onu da yiyemiyoruz. Bunun da tarihi geçmiş arkadaşlar. Çikolatalı pudingler yalan oldu yani. Gerçekten.
Neyse. Başka ha Ozma var. Bunu da birazdan bakabiliriz. Şunlardan açayım mı? Tadına bir bakalım.
Ben
Neden?
ya.
Komşucum ya. Niye ama ben de size bunu ikram edeyim. İkramın ikramı. Önce o bana ikram etti, sonra ben ona. Olmaz mı? Ama komşuluk bunu gerektirir yani. Kimin ne eksiği varsa paylaşmak gerektirir yani arkadaşlar.
Ben de sana bunu yarısı.
Tamam. Evet. Evet. Yarısını da yeriz. Aynen öyle.
Yarısını sen verin, yarısını da sen bana.
Evet. Bir mısırları yiyelim şöyle de, daha fıstık da var zaten. Fıstık da kırarız. Olmaz mı?
Fıstık 100 tane.
Yoksa burada nasıl vakit geçer arkadaşlar? Sorarım size.
Annem sen bunu nasıl koydun ya, 100 tane niye koydun?
Ya ben bunu ikiye bölecektim arkadaşlar. Biraz ona biraz ona. Sonra kafamdan gitmiş yani, aklımdan oraya koymuşum. Sonra hatırlar şey yaparım diye sonra da bir daha açıp bakmamışım. Bitmiş öyle yani, gelmişiz buraya. Kokladım, güzel. Isır. Güzel ya. Nasıl? Harika değil mi? Ama bununla karnımı doyurmayacağım tabii ki.
Annem artık bu benim favorim.
Hemen mısır ve... Gerçekten mi? Harika. Biraz mısırımı yiyeyim. Komşumun ikramında. Bana koymamış mıydınız onu siz komşucuğum? Acaba?
Ben size koydum ya.
Ha bunu kendinize mi koy? Aa, yanlış anlamışım zaten. <laughs> İçine atıp duruyor. Fıstık vereyim mi ben de size?
Tamam.
Olur mu? Tamam.
Ay bir gün kamp yaptık ya burada.
Ya güzel oluyor. Güzel gidiyor arkadaşlar. Hava güneşli, hava mis yani. Şimdi hemen fıstık da kırıyorum. Hop. Ya oyunun falan yok mu ya? Aa bir şeyler şıkırdıyor burada.
Oyun, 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 oyun.
Bir dakika. Bir şey var. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun gerçek?
Oyun.
Aa!
Oyun.
Gerçek paralar var burada. Ya bir önceki videodan gerçek paralar var.
Oyun zamanı, oyun zamanı.
Ne yapıyorsun ya? Ya oyun zamanı diyorsun. Bak gerçek paralar ya uçuşuyor. Çabuk topla çabuk.
Aa!
Yankı. Ya sahte değil ki bunlar. Yankı. Ya gitti hepsi. Nerede? Ya nerede?
Anne bu da vardı.
Yankı inanmıyorum ya, yok içinde. Bu kadar az değildi bu paralar. Nerede? Hah Yankı. Bakayım sende ne var? 100 mü var? Yankı 3-3 ayırmıştık, hatırlıyor musun? Önceki videolarda arkadaşlar. Yankı bir tane daha 50 olması lazım. Yankı nerede? Ya arar mısın ya? Yankı oyun dediğin şey o mu ya? Bugün arkadaşlar biz böyle bir ne olduysa çantalar, eski videolar, yeni videolar karışmış böyle, eski çanta, yeni çanta. Yankı bulmalıyız onu. Hay bak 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 bak, burada burada burada. Burada. Oh be. Hah bu değil.
Ama onlar.
Bu sahte.
Bunlar.
Ya arkadaşlar gerçek paralar gidiyordu Yankı.
Ama bunlar da geldi.
Tamam onlar <laughs> gerçek değil ama onları toplamamız lazım. Tabii ki bu makinenin içine koyduğumuz paralar onlar. Panikledim direkt oyun deyince arkadaşlar böyle bak başladı savurmaya. Heh, topluyor musun Yankı onları? Arkadaşlar bu adrenalin de bize bugün yeter. Artık bol bol güneşin tadını çıkaracağız. Artık Yankı Suyumuz var. Birkaç yemeğimiz var. Barınacak yerimiz var. Güneş gelirse perdemizi de çekeriz. Mis gibi takılırız bugün. Ne diyorsun?
Annem bunlar kaldı ama 100 tane var. Bunları nasıl toplayacağız?
Ya tamam, toplayacağız, toplayacağız. Toplarız. Hem de bize eğlence olur. Ne yapalım? Oyun falan getirmemiş yanına. Ne yapayım ben? Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Lütfen ama lütfen. Çadır videoları nerelerde gelsin? Buna dair de yorum yapabilirsiniz. Videonun altına kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Yankı topla, çabuk bitecek bunlar da. Çabuk çabuk.